Fatih'in hocası Molla Gürani.
Fatih Sultan Mehmet. Adı bir imparatorlukla özdeşleşmiş, çağ kapatıp çağ açmış büyük bir hükümdar. Onu tarih sahnesine taşıyan fetihten, ordulardan, fetvalardan çok daha önce. Küçük yaşta verilen bir karar, bir ders, bir adamın duruşu vardı. O adamın adı Molla Gürani'ydi. Henüz 10 yaşında bir çocuktu Mehmet. Edirne Sarayı'nın geniş avlusunda at koşturur, taht oyunları oynar ama ders vakti geldi mi ne hocayı dinler ne kitap açardı. Zekiydi, evet. Hatta hocaları onun aklına hayran kalırdı. Ama söz dinlemezdi. Kibirliydi çünkü padişahın oğluydu. Kimse ona dur diyemezdi. Sultan II. Muratoğlu'nun bu halini gördükçe kaygılanıyor. Bu çocukla kim ilgilenecek? Bu şekilde nasıl padişah olacak diyordu. Nice alimler denenmişti ama ya çekinmişlerdi ya da başaramamışlardı. Bir gün saraya haber geldi. Molla Gürani Mısır'dan döndü. Zamanının en saygın alimlerinden biri. Diyarbakır doğumlu, Bağdat, Şam ve Kahire'de okumuş. Sert, tavizsiz ama ilimde derin bir adamdı. Sultan hemen onu saraya çağırdı ve oğluna hocalık etmesini istedi. Molla Gürani huzura çıktığında fazla söz etmedi. Sadece şunu söyledi. Şehzade Mehmet'e hoca olacaksam bana tam yetki verin. Ben ona ders değil, terbiye vereceğim. Ders günü geldiğinde Şehzade Mehmet dersi umursamadan tahtadan yapılmış küçük bir oyuncakla oynamaktaydı. Kapı yavaşça açıldı. İçeriye uzun cübbesi ve sert bakışlarıyla Molla Gürani girdi. Elinde bir kırbaç vardı. Şehzade Mehmet şaşırdı. Kırbacı gören önceki hocaları hemen geri çekilirken bu adam cesurca onun karşısına geçmişti. Gürani konuştu. Ben seni eğitmeye geldim. Sana dal kavukluk edecek bir öğretmen değilim. Ya bu dersleri öğrenirsin ya da bu kırbaç sırtına iner. Odada bir sessizlik oldu. Şehzade ilk kez korku değil, saygı duyduğu bir ses duymuştu. O günden sonra Mehmet değişmeye başladı. Molla Gürani öğrencisini sadece saray odasında eğitmedi. Onu geceleri yıldızlara bakmaya götürdü. Gök cisimlerini tanıttı. Sayfalarca matematik problemi çözdürdü. Mantık yürütme, strateji kurma, tarih okuma. Dersler sabaha kadar sürerdi bazen. Bir gün küçük Mehmet uyuklamaya başladı. Gürani onu dürttü. Yarın bir devletin başına geçeceksin. Uykuyu seven milleti uyutur. Yıllar sonra Fatih en çok bu cümleyi hatırlayacaktı.
Zaman geçti. Mehmet tahta geçti. Artık Osmanlı'nın başındaydı. İstanbul'un fethi yakındı. Zaferler ardı ardına geliyordu. Ama bir şeyi hiç unutmadı. Onu padişah yapan adamı. Molla Gürani'yi İstanbul'a çağırdı. Ona en yüksek ilmi, unvanlardan biri olan Şeyhülislamlık makamını verdi. Bu makam dini konularda padişaha bile söz söyleyebilecek tek yerdi. Ve Molla Gürani bu hakkı gerektiğinde hiç çekinmeden kullandı.
Bir gün Fatih divanda bir karar alacaktı. Karar güçlü bir bey lehineydi ama adaletin ruhuna aykırıydı. Vezirler ses çıkarmıyordu. Kimse padişaha itiraz etmeye cesaret edemiyordu. O sırada yaşlı Molla Gürani odaya girdi. Bastonuyla yürüdü, kalabalığı yararak padişahın önüne geldi. Ve hiç eğilmeden gözlerinin içine bakarak dedi ki, "Sultan olman seni haklı yapmaz. Hak her şeyin üstündedir. Sen zalim olursan millet zulme alışır." Tüm oda sessizleşti. Herkes nefesini tuttu. Padişah ayağa kalktı ve hocasının elini öptü. "Haklısınız hocam. Karar gözden geçirilecek."
Fatih Sultan Mehmet bugün anılıyorsa yalnızca kazandığı savaşlarla değil, kazandığı karakter ile anılır. Ve o karakterin temellerini atan sessiz bir adamdı. Kırbaçlı ama merhametli, sert ama adil. Molla Gürani. Bugün İstanbul'un Fatih ilçesinde onun adını taşıyan bir mahalle var. Mezarı da oradadır. Ama asıl mezar taşı Fatih'in vicdanında dikilidir.
Sevgili arkadaşlar, sevgili anne babalar, sevgili öğretmenler, unutmayalım ki bir çocuğu iyi eğitmek bir imparatorluğu kurmaktır. İlk videomuzun sonuna geldik. Daha fazla içerik için lütfen takip etmeyi unutmayın.